Merhaba arkadaşlar, Kamera Oyunları'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün Survival'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Survival'da gerçekten çok madenim var. Önceki bölümde belki 4-5 saat uğraştım bunlar için. Bunlar için 4-5 saat uğraştım belki. Ama maalesef çok uzun çektiğim için YouTube kafayı yedi ve beni videomu reddetti. Bu reklamlardan da gerçekten gıcık kapıyorum. Artık 15 dakikadan uzun çekmeyeceğim arkadaşlar. Sadece 15 dakika. Sadece başka yani 10 dakika veya 15 dakikayı geçmeyecek. 15 dakikayı bir saniye geçerse YouTube kafayı yediği için. O yüzden artık 15 dakikayı bir saniye geçmeyecek. O zaman bugün size evimi gezdireyim. Yani ne zaman bir dakika oldu ya. Zaman ne çabuk geçiyor, ölüm dünya. Neyse. Ama en önce yatmamız lazım. Ve en önce evimi gezdirmeden önce dan ve dan bir sürü madenim var. Dediğim gibi belki 5 saatten fazla da uğraşmış olabilirim. Yani artık evet. Arkadaşlar bildiğiniz gibi burada bir tane süs yaptım buraya. Ve gördüğünüz gibi evimin üstünde tabi oyunu 5 saat çekince kafayı yiyor yani. Oyun kafayı yedi. Buraya hemen geri geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Heh. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dediğim gibi YouTube kafayı yediği için yani 32 dakikalık bir video attım. Tabi o benim videonun içinde değil arkadaşlar. 5 saatlik yani uğraşırsam internet parası bana dayanır. Bildiğiniz gibi gördüğünüz gibi şeyin üstünde, evimin üstünde ormanlık var. Ne için?
Arkadaşlar o ormanlığı ben Allah kahretsin. Reklamı geçince devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Evet. Evimin üstünde neden ormanlık var? Ve ormanlık neden oraya kadar? Bunu oha oha. Evet, bunun fotoğrafını çekmem lazım. Bekleyin. Havada duran ağaç. Tamam bir şey yani tamam koyduk. Mesela bir işiniz çıktı. Orada arkadaşlarınızla video çekiyorsunuz. Orada arkadaşınızı öldürüyorlar. Gece yaratıklar var. Hemen oradan dolanacağınıza hemen buradan suya atlarsınız. Ve hemen koşarsınız. Arkadaşınıza öldüren hayvanı tekme tokat dalarsınız. Ve siz de onu öldürürsünüz. Evet. Ve onun içine et çıkar. Evet, bunu göstermiş miydim bilmiyorum. Evet. Ve kılıç yapmadım daha. Şurada akarsu bir arada. Akarsu gördüğünüz gibi orada su akıyor. Şu şelaleyi de nerede lan? Yok mu ettiler o şelaleyi? Yediler mi? Şelale mi yediler mi? Hem buradan taş kazmak için aşağı inmiştim. Ha, oraya birazdan gideceğiz. Evet arkadaşlar. Hemen çapımı alıyorum. İşe koyuluyorum ama en önce evimi gezdirdim mi bilmiyorum. Burada çapalarım var gördüğünüz gibi. Hep tahtadan olmayacak birazdan diamond'dan olacak. Yemeklerim boş. Onlar da boş. Ses kayması olması için bu arada 32 dakika çektiğim için ses kayması felaket derecede çok kötü olmuş. Kömürleri buraya koyarken zırhları giyiyormuş. Gördüğünüz gibi. Tabi bu envanteri envanter dedim. Large chest'te envanter dedim. Neyse. TNT'lerim var. İnat değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar diamond alalım. Ama bildiğiniz gibi tahtamız yok. Tahtamız hiç olmadığı için. Şöyle bir 30 40 tane alalım. Tamamdır. Çünkü her şeyimi diamond'dan yapmam lazım.
Bir 10 dakika çekeceğim ben bu videoyu. 5 dakikada çekeyim yeter. Çünkü artık çok çekmeyi sevmiyorum yani. Yani o kadar emek verdim o videoya ama gördüğünüz gibi YouTube'un sayesinde maalesef videom reddedildi. Abi koyma, kır. Lanet olsun. Abi ya ne için oluyor bu, anlamadım ya. Ya atacağım şu Cannon Lav'ın içine. Bütün sıkıntılarım bitecek ya. Ya bu ne ya? Ya abi bu nasıl bir sorun ya? Ya yapın artık şu sorunu. Bu ne ya? Ya arkadaşlar yani bu gerçekten çok büyük bir sorun, görüyorsunuz ya. Ya yatağıma yatarken crafting table'a niye giriyorsun ya? Gerçekten çok kızıyorum. Bak şimdi. Ya kardeşim yapamayacaksanız yapmayın ya. Oyun falan yapmayın ya. Bu ne ya? Biz sizin yüzünüzden oyunda mı oynayamayacağız ya? Yapamıyorsanız yapmayın. Bu kadar kolay. Ben olsam yapmam. Yani. Yapamayacaksınız yapmayın. Diamond'dan da yapıyorum ama. Daha doğrusu Diamond'da yapıyorum da oyun. Kardeşim. Lanet olsun.
Gerçekten bu oyunu oynarken bazen çok sinirleniyorum. Şimdi sileceğim ama. Al şu çapayı da eline. Sinirlerim alt üst oldu. Ya çapayı koyuyorum ya. 10 dakika olmuş, bir 5 dakika daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bildiğiniz gibi YouTube'un manyaklığından yüzünden doğru düzgün bir video da çekemiyoruz. Kardeşim. Güzel. Ekmek yapmam lazım. Bir de bunu böyle sorunla silersek bunları büyümeyenleri de keseceğim. Hepsini yeniden şey yapacağım. Doğru düzgün şey de çıkmıyor içinden. 3 tane arpa alsam bir tane ekmek geliyor. Ekmek de zaten. Ya ya öf ya, ben yemin ederim bıktım bu oyundan ya. Güncellemeden sonra da gelmedi bu oyun arkadaşlar. Yani gerçekten çok sorunlu bir oyun. Yani artık güncellesinler şu oyunu ya. Ama gerçi yapalı daha yeni yapıldı bu. Ama yani yeni yapıldı diye de güncellemeyelim diye bir şey de yok yani. Evet, artık şu bal kabaklarını büyütmeyeceğim. Bu bal kabaklarına gıcık kaptım ben. Bunlar ne? Pumpkin. Evet, en sevdiğim yemek.
Evet. Şimdi videoyu bitireceğim. Çünkü yavaş yavaş artık. Öf YouTube. Öf. Senin yüzünden video da çekemeyeceğiz artık. Her video 15 dakika 15 dakika gelecek. Yani artık böyle yani gelmeyecek diye bir şey yok. 15 dakika 15 dakika yapacağım. Sizin için. Ceza gelirse gelsin. Ne oluyor mübarek? Şunları da alalım ve videoyu bitirelim. Havuç neden çıkmamış? Hepsini boşuna kırdık. Oo, havuç ekmemişiz. Ya yeter Allah aşkına ya. Yani oyun falan oynayamadık ya. Arkadaşlar biz en iyisi videoyu burada bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.